Anayasa Mahkemesi'nin Atalay kararındaki bilinçaltı. Anayasa Mahkemesi'nin Can Atalay'la ilgili verdiği kararın bilinçaltında ne yatıyor ifşa edersek belki kendilerine de yardımcı oluruz. Belki mahkemenin çoğunluğu da işin farkında değiller. Binmişler bir alamete, gidiyorlar kıyamete, haberleri yok. Anayasa Mahkemesi'nin Can Atalay kararını önüme aldım. Yukarıdan aşağıya ilk dikkat çeken husus atıf yapılan diğer kararlar. Bu kararların büyük çoğunluğu Ömer Faruk Gergerlioğlu kararına ilişkin. Yani Anayasa Mahkemesi daha önce HDP'li bir vekili kurtarmak için bir karar vermiş. Şimdi Can Atalay davasında da o kararı gerekçe gösteriyor. Sadece Gergerlioğlu değil, Mustafa Balbay ismi de kararda geçiyor. Biliyorsunuz o da CHP'den milletvekili seçtirilerek cezaevinden kurtarılmak istenilen bir başka isim. Bitti mi? Biter mi? 100 yıllık Devlet Partisi CHP'nin oyunları bitmez. Kadri Enis Berberoğlu ismi ve bu kişi hakkında verilen Anayasa Mahkemesi kararı da defalarca atıf almış. Yine CHP'nin bir başka derin operasyonu Mehmet Haberal'la ilgiliydi. Mehmet Haberal da cezaevinden çıkartılmak için CHP'den milletvekili adayı yaptırılmıştı. Şimdi Haberal'la ilgili Anayasa Mahkemesi kararına da defalarca atıf var. Atıf sayılarını da vereyim de işin ciddiyetini görelim. Gergerlioğlu kararına tam 66 yerde atıf yapılmış. Berberoğlu kararına 10 yerde atıf var. Balbay kararına 4 yerde atıf yapılmış. Mehmet Haberal kararına 1 yerde atıf var. Dikkatinizi çekmiştir. Atıf yapılan kararların tamamı CHP milletvekilleri. Daha doğrusu cezaevinden kurtarılmak istenen isimler. Şimdi de aynı kafa yapısından HDP ortaklığıyla TİP'ten milletvekili adayı yapılan bir isim için benzer bir karar veriliyor. Diyebilirsiniz ki ihtilaf milletvekilliğiyle ilgili olduğu için milletvekillerinin Anayasa Mahkemesi'ndeki kararlarıyla ilgili atıflar yapılmış. Bunda şaşılacak ne var? Ben şaştım kaldım. Kusura bakmayın. 600 üyesi olan meclisin çeyreği kadar milletvekili sayısı olan CHP'li isimler için onlarca atıf var. Ama sanki Türkiye'de milletvekili olan tek parti CHP'ymiş gibi ihtilaflı tüm milletvekilleri CHP'nin listesinden. Kusura bakmayın, CHP hep sorun, hep sorun dersem yanlış mı söylemiş olurum? CHP'de hep aynı taktik, cezaevine giren kim varsa onu kurtarmak için kasten milletvekili adayı yapılıyor desem haksızlık mı etmiş olurum? İyi Partili milletvekillerinden de Benzer durumda olan birisi niye yok? İyi Partili bir vekil hakkında niye Anayasa Mahkemesi'nin bir kararı yok? MHP'li bir vekil hakkında niye benzeri bir tartışma yok? Hep CHP'li, hep CHP'li. Bir de HDP'liler var. Evet, sorun olan bir de HDP var. Ama ne hikmetse Anayasa Mahkemesi Can Atalay kararında ustaca bir kıvraklıkla bilinçli olarak yaptıklarını tahmin ediyorum, HDP'li vekillerle ilgili daha önce verdiği kararlara atıf yapmamış. HDP'li vekillere de şu lehte kararı vermiştik söylemi Anayasa Mahkemesi içinde daha farklı tartışmalara sebebiyet verebileceği ve kamuoyu nezdinde İyi Partililer tarafından da tepkiyle karşılanabilir düşüncesiyle HDP'li vekillerin kararlarına pek atıf yapılmaması tercih edilmiş. Mesela Ahmet Şık ismi aklıma geliyor. Olumlu olumsuz Ahmet Şık kararına da Anayasa Mahkemesi'nin bir atıf yapması gerekmez miydi? Gergerlioğlu için 66 atıf var da Şık kararına niye yok? Daha ilgincini söyleyeyim. Şık tarafından Anayasa Mahkemesi'ne açılan davada aleyhte karar verilmiş. Ama bir ayrıntı daha vereyim. Anayasa Mahkemesi Ahmet Şık'ın açtığı davayı kabul edilemez bulmuş ama o karara Engin Yıldırım tek başına muhalefet etmiş. O tarihten bu yana Anayasa Mahkemesi üyeliği süren ve defalarca tartışmalı eylemleriyle kamuoyunda eleştirilen Engin Yıldırım, süreç içinde kendisine epey bir alan genişletmiş görünüyor. 4 yıl önce Ahmet Şık dosyasında tek başınayken, şimdi Ahmet Şık'ın avukatının dosyasında yanına 8 üye daha getirmiş. Ahmet Şık'ın avukatı mı diyeceksiniz. Evet, tartıştığımız Can Atalay, DHKPC'li teröristlerin sözlerini Cumhuriyet Gazetesi'ne manşete taşıtan, bir savcının kafasına silah dayanmış resimleri Cumhuriyet Gazetesi'nde yayınlatan Ahmet Şık'ın avukatı. İyi Partililer Can Atalay'ı iyi tanısınlar. O sadece Gezi isyanının organizatörü değil, Gezi isyanı sebebiyle bir savcıyı şehit eden DHKPC'lilere destek çıkanların da avukatı. Anayasa Mahkemesi kararını incelediğimizde aslında kurt kuzuyu yiyeceğini açıkça belli etmiş. Mahkeme çoğunluğu daha önce de soldan çarklı kişiler için verilen kararları önüne almış ve Can Atalay kararını da ona göre şekillendirmiş. Aslında bu sonuç daha önceki kararların da sürekli soldan çarklılar lehine içtihat yapıldığını da gösteriyor. Bakın Atalay kararında dayanak alınan Anayasa Mahkemesi'nin diğer kararlarına. Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası ve diğerleri, Halk Radyo ve Televizyon Yayıncılık AŞ, Metin Bayyar ve Halkın Kurtuluş Partisi. Anayasa Mahkemesi kendi kendisini ele vermiş. Biz daha başka ne diyelim ki?